Herkese merhabalar sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Herkes iyidir umarım. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün Lenormand kehanet kartlarıyla sizlerleyim. Yakın gelecekte neler olabilir? Bunlara bakacağız hep birlikte. Umarım her birinize de bir yol ve bir ışık olur bu açılım. Evet, şimdi öncelikle kartlarımızı oluşturalım bakalım. Evet, beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili Başaklara en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bakalım yakın gelecekte neler olabilir? Evet. Devam ediyoruz. Lenormand kehanet kartları ve olası gelecek. Evet, haydi bakalım başlayalım. İlk kartınızı açalım. Dağ kartı geldi arkadaşlar. Dağ kartı biraz bu zaman diliminde engelleri, zorlukları sanki temsil ediyor arkadaşlar. Bazılarınız için bir takım engellere, zorluklara göğüs germeniz gereken durumlar olabilir. Ama tabii ki hemen pes etmeyin arkadaşlar. Çünkü engeller aşılmak içindir biliyorsunuz. O yüzden hani zorluklar varsa ne yapabilirimi düşünmek, bir bilene sormak olabilir, yardım almak olabilir bu anlamda. Çünkü zaman zaman bir şeyler hayatımızda engel teşkil edebiliyor maalesef. Dediğim gibi o yüzden tabii ki sizin de bir gücünüz var. O yüzden pes etmeden artık onlarla biraz savaşma zamanı sanki. Evet, farklı yollar deneyebilirsiniz. Dediğim gibi bir bilene sorabilirsiniz. Sevdiklerinizden yardım alabilirsiniz bu zaman diliminde. Dediğim gibi engeller onları aşmak içindir arkadaşlar. Evet, devam edelim bakalım.
<coughs> Aa, arkasından da yüzük çıktı arkadaşlar. Şimdi burada yüzük çıktığı için tam yanında çıktı arkadaşlar. Sanki gerçekten engeller var hayatınızda. Özellikle ikili ilişkilerde. Evet. Sanki böyle siz bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama burada ilişkinizle alakalı engel teşkil edecek durumlar olabilir bakın. Sevgili arkadaşlarım. Evet, bazılarınız için. Ya, bu tabii iş hayatınızda da olabilir. Çünkü burada da bir mutabakat ve sözleşme teması var arkadaşlar. Yani bazılarınız için iş kariyerde, bazılarınız için iş ilişkilerde biraz böyle sıkıntıların olduğu durumlar olabilir. Ama tabii ki dediğim gibi aşılamayacak hiçbir şey de yoktur arkadaşlar. Tabii bu kartı tek başına anlatmak istersek tabii burada da bir taahhüt var. Burada da bir yeni başlangıçlar var. Bazılarınız için gerçekten dünya evine gireceğiniz durumlar olabilir. Bir yüzükle taçlandırıyor olabilirsiniz bu durumu. Yeni adımlar, yeni başlangıçlar olabilir. Ya da hali hazırda bir ilişkiniz varsa bununla alakalı artık bir yüzüğün takılmasının sanki zamanı gelmiş arkadaşlar. Evet. Çok güzel enerjilerle geldi. Burada dediğim gibi bu kart aynı zamanda bir akittir, bir mutabakattır. İki kişi bir araya gelmek, bir iş kurmak anlamında da size güzel mesajlar verir. Ama dediğim gibi biraz engeller sanki olabilir. Bazılarınız için, hepiniz için söylemiyorum. Bazılarınız için böyle bir durum cereyan edebilir arkadaşlar. Evet, devam edelim bakalım. O arkadaşlar, kökleniyorsunuz. Köklenmek evlilikleri temsil eder. İş hayatınızda uzun süre çalışmayı temsil eder. Çok güzel çıktı gerçekten de. Aslında bu kart, bu iki kartı da destekledi. Yani engellere takılsan da hiçbir şey olmayacak diyor arkadaşlar. Çünkü burada bir köklenme, sağlamlık, dayanıklılık çıktı. Ağaç kartı zaten ilişkilerde de yeni başlangıçları temsil eder biliyorsunuz. Güzel, güçlü bir enerjidir. Ve aynı zamanda da bir şifa enerjisini temsil eder. Ağaç biliyorsunuz şifa olduğu için sanki belki ilişkilerinizde, belki başka durumlarda bir şifalanma sürecini de burada söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve daha da dayanıklı olacaksınız sanki. Hani buradaki şeyler sanki sizi yıldırmayacak arkadaşlar, sıkıntılar olsa bile. Hani rahat olun bu anlamda.
<laughs> Ve tabii ağaç kartı olgunluktur. Ağaç kartı bilgeliktir. Hayata daha böyle farklı bakış açılarından görmek, daha bilgece hareket etmek ve daha sanki olgunlaşacağınız bir zaman dilimini de temsil ediyor arkadaşlar. <clears throat> Ağaç kartı. Evet, devam edelim bakalım. Oo arkadaşlar, bu kart o kadar güzel geldi ki çünkü burada bakın bir anahtar var. Yani burada çözemediğiniz şeyleri sanki çözeceksiniz. Olamayan şeyler sanki gerçekten olacak, istekleriniz, dilekleriniz, belki bu engelleri aşacaksınız. Çünkü elimizde bir anahtar var. Anahtar metaforu çözüm demektir, özgürlük demektir. Burada <coughs> çok pardon, burada eğer hayatında engeller varsa onlardan kurtuluyorsun diyor bir kere arkadaşlar. Artık şans sana da gülüyor diyen bir karttır. İyi şans, güzel günler sanki sizi bekliyor. Çözüme ulaşamayan durumlarda bu zaman diliminde yakın gelecekte sanki o çözümler hayatınızda güzellikle akacak arkadaşlar. Özgürlüğünüz ve kısıtlanmış durumlar varsa hayatınızda onların bitişini de temsil ediyor aynı zamanda. Bir de sırları da temsil ediyor. Eğer sır taşıyorsanız, böyle bir şey varsa kimseye bir şey söylemeyin. Çünkü ifşalar çok bu zaman diliminde sevgili arkadaşlarım. Aynı zamanda size söylenmeyen durumlar da olabilir. Bir sır olabilir, aile içinde olabilir, arkadaşlarınızla alakalı olabilir. Böyle bir durum da var. Tabii anahtar kartı aynı zamanda bir ev, bir araba sahibi olmak, bununla da alakalı olabilir ya da satmak da olabilir, tam tersi sevgili arkadaşlarım. Evet, burada o kadar güzel bir rezonans oldu ki burada evet engeller vardı, kısıtlamalar vardı, bir takım uyumsuzluklar vardı. Ama tabii ki sizin de dediğim gibi bir gücünüz var bu anlamda. Ve ondan sonra da anahtarın gelmesi cuk oturdu arkadaşlar. Yani buradaki sanki evet problemleriniz var, hani biraz sıkıntılarınız var ilişkilerinizde, iş hayatınızda, ne bileyim aile hayatınızda olabilir ama bunların da sanki telafisi gelecek arkadaşlar. Yani her şey sanki taşlar yerine oturacakmış gibi düşündüm. Oo arkadaşlar, aile içi şiddet, kamçı kartı. Bu kart arkadaşlar Çok çıktı. Yani demek ki biraz böyle aile içi durumlarda gerçekten sıkıntılar var. Bu dönemde özellikle biliyorsunuz, zaten siz de takip ediyorsunuzdur. Burada eğer gerçekten size çok sıkıntı verecek durumlar varsa lütfen kendinizi ezdirmeyin. Burada bir şiddet vardır, burada bir manipüle vardır. Hani bir kişi, evde bir kişi belki terör estiriyor olabilir arkadaşlar. Bana da lütfen yazın, çok merak ediyorum. Ve tabii ki kendinizi ezdirmeyin. Hani ne yapılacaksa bu anlamda tabii ki yapılacak şeyler var. Belki bazılarınız için biraz hani tartışma, kaos olabilir. Ama böyle hani manipüle edilmek, çok böyle şiddet durumları varsa da lütfen kendinizi korumanız tabii ki önemli ve değerli. Evet, labirent kartı çıktı. Sanki böyle biraz çıkmazda hissettiğiniz bir durum var. Burada da engeller vardı biliyorsunuz. Evet, biraz sıkıntılar var ama güzel kartlar da çıktığı için bazı şeyleri sanki bu zaman diliminde çözeceksiniz arkadaşlar bir kere. Engellerde de söylemiştim. Belki burada aile içi şiddetle de alakalı olabilir. Çünkü bir anahtar metaforumuz var. Ya böyle hani ufak tefek şeylerle atlatılacak bir durum olabilir. Burada da tekrar labirent kartımızı alalım. Hani sanki böyle labirentin içinde çaresizce bir şey mi arıyorsunuz? Biraz sıkıntılarınız mı var? Kafanız karışık olabilir. Kendinizi bir çıkmazda görüyor olabilirsiniz. Ama ve lakin bunun da güzel bir anahtarla sanki güzel günler sizi bekliyor. Çünkü burada çözümcül durumlar var. Biraz böyle kafa karışıklığı varsa sanki onların da bitişini temsil ediyor arkadaşlar. Evet, ay kartı çıktı. Ay kartı bu destede ünü şöhreti temsil ediyor arkadaşlar. Böyle ünlü olmak, şöhret, hani böyle bir isteğiniz var mı? Bilemiyorum. Ya da iş hayatınızda ünlenmek, şöhretlenmek olabilir aynı zamanda. Tabii aynı zamanda bu kart sezgileri de temsil eder. Lütfen bu zaman diliminde içinize bakın. Siz ne istiyorsunuz, neyi arzuluyorsunuz? Sezgileriniz size sanki rehber olacak bu anlamda. Romantik bir ilişkinin başlangıcını da temsil eder bu kart arkadaşlar. Burada da zaten direkt yüzük çıkmıştı biliyorsunuz. Aslında güzel günler sizi bekliyor. Çözümler olacak. Hayatınızda bir takım çözülmeler olacak sizin lehinize. Biraz gelgitler olsa da Her şey sanki bir şekilde yerini bulacak arkadaşlar. Ama çok endişe enerjisinde kalmayın, çok kaygı enerjisinde lütfen kalmayın derim. Son kartımıza bakalım. O arkadaşlar burada da dağ kartı çıktı. Bakın iki tane dağ kartının çıkması tabii ki biraz daha bu duruma eğilmeyi temsil ediyor. Evet, dağ kartı var, engeller var, biraz sıkıntılar var ama ve lakin çözümcül enerjilerde dediğim gibi önünüzde. Yani bu anlamda çok sıkıntı çekiyorsanız iki tane dağ kartıyla ne bileyim sevdiklerinizden de yardım isteyebilirsiniz. Arkadaşlarınızdan da yardım isteyebilirsiniz. Evet, şimdi eril ve dişillerden de mesajlarımızı alalım. Evet, eril enerji ve dişil enerji. Bakalım ne söyleyecek? Eril diyor ki, okuyalım bakalım. Şu an bunu konuşmak istemiyorum dedi Eril. Hayatla ilgili sıkıntılarım var ve her şey paraya dayanıyor. Yanımda olmanı istesem de kaosumun içine seni çekmek istemiyorum. Kendimce bir çözüm buluncaya kadar yalnız olmayı tercih ediyorum dedi Eril. Demek ki biraz handikapları, sıkıntıları var. O yüzden bir toparlanma sürecinde gibi Eril. Evet, dişiller de Tanrıça kartıyla diyor ki, dişil enerjim aşka kavuşunca ilahlanır dedi. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir her birinize. Yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Yeniden görüşmek dileğiyle.